Değerli izleyenler, bugün günlerden 2 Mart Salı Anadolu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Nevşehir'de normalleşmeye geçiliyor. Kozaklı yenileniyor. Yazıhüyük'te korona ikinci kez dibe vurdu. Ürgüp Ülkü Ocakları'nda bayrak değişimi. Uçhisar Ülkü Ocakları'na atama. Yeraltı şehrinin büyüklüğü dudak uçuklatıyor. Aramada uyuşturucu yakalandı. Sizden gelenler. Mikrofon sizde sokağın nabzını tuttu. Şimdi haberler. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı'nın verdiği müjdeler sonrası Nevşehir Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Kurul kararını yayınladı.
Geçen yıl Mart ayından bu yana tüm ülkemizi saran ölümcül koronavirüsü ile mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda uzun süredir ülke genelinde büyük kısıtlamalar alındı. Aşılama çalışmalarının yapılması ve Nevşehir'de vaka oranlarında düşüş yaşanması nedeniyle dün düzenlenen kabine toplantısı sonrası Nevşehir'in orta risk grubunda olduğu açıklandı. Cumhurbaşkanlığı kabinesinin önceki toplantısında hali hazırda uygulanmakta olan tedbir ve kuralların belirlenen kriterlere göre salgının il bazlı seyri göz önünde bulundurularak 1 Mart sonrası süreçte kademeli olarak esnetilebileceği kararlaştırıldı. Bu kapsamda Nevşehir Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Kurul kararlarını açıkladı. Alınan kararlar kapsamında Nevşehir'de hafta içi ve hafta sonu 21 ile 5 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmaya devam edilecek. 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ile 20 yaş altı genç ve çocukların sokağa çıkma kısıtlaması kaldırıldı. Kafe ve lokanta gibi iş yerleri 7 ile 19 saatleri arasında mekandaki doluluğun %50'yi geçmeyecek sayıda müşteri alarak ve müşterilerden girişte HES kodu alarak faaliyetlerine devam edebilecek. Nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünler kişi başına minimum 8 metrekare alan ayırmak, katılımcı sayısı 100'ü geçmemek ve 1 saatle sınırlı olmak üzere yapılabilecek. Okul öncesi eğitim kurumları ve özel eğitim okulları tam zamanlı yüz yüze eğitimin verilmesine, birleştirilmiş sınıflı okullar ve köy okulları ve benzeri seyrek nüfuslu yerlerdeki okulların yüz yüze eğitime tam zamanlı devam etmesine, ilkokulların 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim almasına, ortaokulların 5. 6. 7. sınıfları 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim almasına, ortaokul 8. sınıflar haftada 12 ila 22 saat olacak şekilde seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim almasına, hazırlık 9. 10. 11. ve mesleki eğitim merkezi sınıflarında haftada 2 gün seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim alınmasına, 12. sınıflar haftada 16-24 saat olacak şekilde planlanan seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze eğitim almasına, destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze eğitime devam etmesine, sınavların seyreltilmiş sınıflarda yapılmasına karar verildi.
Nevşehir Kozaklı ilçesinde son yıllarda büyük sorun haline gelen yollardaki bozulmalar nihayet çözüme kavuşuyor. İlçede sıcak asfalt yapımına başlanıldı.
Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ihalesi gerçekleştirilen Kozaklı ilçesi merkezdeki ana arterleri kapsayan 9 kilometre yola sıcak asfalt yapımına başlandı. Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu konuyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Vatan sevgisi ona hizmetle ölçülür. Her şeyin en güzeline layık milletimiz için en güzel yolları yapacağız. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından ihale edilen ilçe merkezi ana arterleri kapsayan 9 kilometre sıcak asfalt yol yapım işimiz Kaplıca bölgesinden başlamıştır. İlçemize hayırlı olsun" ifadelerine yer verdi.
Ölümcül koronavirüsü Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük kasabasında ikinci kez dibe vurdu. Beldede an itibariyle vaka sayısı ve hasta sayısı bulunmuyor.
Yaklaşık bir yıldır ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de korona ile mücadele çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. İlk dalga, ikinci dalga derken Mart ayının ilk haftasında birçok kısıtlamaya son verilerek normalleşme sürecine adım atıldı. Bu süreçte Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük kasabasında geçtiğimiz aylarda sıfırlanan vakalar bir hafta sonra yeniden başlamıştı. Ancak şimdi beldede ikinci kez vakalar sıfırlandı. Tüm hastalar sağlığına kavuştu ve hastanede yatan hastalar bir bir taburcu edildi. Durumdan bir hayli memnun kalan belde halkı vakaların yeniden meydana çıkmaması için tüm tedbirleri almış durumda.
Yaklaşık 2 yıldır Ürgüp Ülkü Ocakları Başkanlığı görevini yürüten Ali İmir'in yerine Celal Uraz Kılıç atandı.
Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın takdiriyle Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Ali Türker tarafından Ürgüp Ülkü Ocakları Başkanlığı'na Celal Uraz Kılıç atandı. İlçe Ocak binasında yapılan atamada konuşan Başkan Ali Türker, bugüne kadar kutlu sancağı Ürgüp'te taşıyan Ali İmir'e teşekkürlerini sunarken görevi devralan Celal Uraz Kılıç'a da başarılar diledi.
Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Ali Türker, Uçhisar Belde Ocak Başkanlığı'na Yakup Çorak'ı atadı.
Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın takdiriyle Nevşehir Ülkü Ocakları Başkanı Ali Türker tarafından Uçhisar Belde Başkanlığı'na Yakup Çorak'ın ataması gerçekleştirildi. Oldukça yoğun bir kalabalığın katıldığı atama sırasında konuşan Uçhisar Belde Başkanı Yakup Çorak, "Beni bu göreve layık gören Ali Başkanımıza teşekkür ederiz. Bundan sonra herkes bilsin ki artık Uçhisar'da bir ülkücü irade vardır. Artık Uçhisar'da biriz, iriyiz ve diriyiz" dedi. Başkan Türker ise Çorak ve yönetimine başarılar diledi.
Nevşehir Valiliği Derinkuyu Yeraltı Şehri hakkında yaptığı paylaşımda bu görülmeye değer yerin toplam büyüklüğünün 1100 futbol sahasına tekamül ettiği belirtildi.
Nevşehir Valiliği sosyal medya hesaplarından doğal güzelliklere sahip bölgenin tanıtımını yaparak bilinmeyenleri anlatıyor. Valiliğin son tanıtım yeri Derinkuyu kasabasındaki yeraltı şehri oldu. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turiste kapılarını açan bu muhteşem yapı ilçeye de büyük getiri sağlıyor. Bu kapsamda Nevşehir Valiliği yaptığı paylaşımda yeraltı şehrinin görüntülerini paylaşarak yüzeyde 7 kilometreyi kapsayan bir alanda yerin altında 13 kat olarak inşa edildi. Bugüne kadar 55 metrelik 8 katı keşfedildi. Toplam büyüklüğünün 4,5 kilometre kare olduğu düşünülüyor. Bu büyüklük tam 1100 futbol sahası büyüklüğünde bilgilerini verdi.
Nevşehir Karayolları Yol Kontrol ve Denetleme noktasında 38 plakalı araçta yapılan aramada uyuşturucu ele geçirildi.
Karayolları Yol Kontrol ve Denetleme noktasında 38 plakalı araç ve içerisinde bulunan HD ve RYA isimli şahısların yapılan kontrolünde şeffaf poşet içerisinde iki parça halinde 3 gram metamfetamin ve 1 gram esrar maddesi yakalandı. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda şahıslar hakkında uyuşturucu madde satın almak, kabul etmek ve bulundurmak suçlarından adli tahkikat başlatıldı.
Geçtiğimiz yıl Mart ayından bu yana etkisini gösteren koronavirüs kısıtlamaları da beraberinde getirdi. Peki Nevşehirli vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor?
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de insan hayatı açısından son derece tehlikeli olan yeni tip koronavirüs salgınının beraberinde getirdiği kısıtlamalar konusunda Nevşehirli vatandaşların Anadolu RTV'nin YouTube kanalına yapmış olduğu yorumlarsa gözlerden kaçmadı. İşte o yorumlar. Kurallara uyup normalleşmeye geçmek umuduyla.
Ya kurallara uyalım da bu korona hayatımızdan çıkıp gitsin, amin. Sosyal mesafe yok. Ertelenir mi okullar? A101 ve BİM'den de aynı hassasiyeti bekliyoruz. Nevşehir'e yasaklar devam. Bizim insanımız duyarsız.
Mikrofon sizde ekibimiz vatandaşlara Nevşehir'in problemlerini sordu. Bakalım ne yanıtlar alındı.
Mikrofon sizden yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün Nevşehirli vatandaşlara Nevşehir'in en büyük sorunun ne olduğunu soracağız. Bakalım ne yanıtlar alacağız. Sizce Nevşehir'in en büyük sorunu nedir?
Abla, Nevşehir'in en büyük sorunu bence yani yasaklar olmasına rağmen kimse yasaklara uymuyor. Kimse yasalara göre hareket etmiyor. Herkes çiğniyor yasakları. Benim düşüncem bu.
Merkezi alışveriş alanlarında ve park alanında büyük sorun var. Mesela halkın gezebileceği herhangi bir yerin olmadığını düşünüyorum. Ya da alışveriş merkezlerinde de öyle hissediyorum. Ve park alanında büyük zorluklar yaşanıyor. Yani trafik polisleri her yerde dursa da hiçbir işini ucuna el attığını sanmıyorum yani.
Neyle ilgili?
Sosyolojik olsun, mimari olsun.
Yerel belediyecilik mi?
Tam adamına sordunuz.
Nevşehir'in
Mesela sanayisi mi, altyapısı mı, çevre düzenlemesi mi?
ya çevre düzenlemesiyle ilgili değil de para potansiyelinin çok olmasına rağmen yeterli yatırım yapılmıyor. Bu da yerel zenginlerimizden kaynaklanıyor. Devletle alakalı değil. Yani Nevşehir'in kişisel zengini çok, belki bilginiz vardır. İstanbul'dan sonra döviz rezervinde Türkiye'de ikinci il Nevşehir, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur yani. Bu kadar zenginimiz olmasına rağmen böyle büyük düşünmüyorlar. Mesela bir Kayseri gibi bir şeyimiz yok. Sanayimiz yok diyelim yani, organize sanayimiz varsa da küçük çaplı.
Eksikliğinin bu olduğunu düşünüyorsunuz yani.
Eksikliğinin bu olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde şehrin yerel belediyecilik babında yeterlidir yani. Ama bu yani yatırım almayan bir il diyelim. Daha çok münferit ticaret. Nevşehir'deki sorun bu.
Düzensizlik. Her tarafı düzensiz. Diğer şehirlerde olan halkın rahat etmesi için gereken koşulların çoğu burada eksik. Yani otobüse binme, inme bile sıkıntılı. Halk da uymuyor bu kurallara, işletmeciler de uymuyor. Her tarafı düzensiz.
Nevşehir'in en büyük problemi.
Evet.
Düşüneyim bakayım bir.
Tabii düşünün.
Nevşehir'in en büyük problemi temizlik. Hiç bizim o taraflara temizlik yok.
Sizin o taraflar dediğiniz
evlerin gelin bir bakın pislik içinde. Yollarımız öyle bir ağam şaham bir şey değil o taraflarımız. Bizim istediğimiz belediye reisinden temizlik istiyor. Bir de şoförlere şurayı bir şey yapsınlar. Hani şu Kayseri'de var ya. Tren şey mi diyorlar ne diyorlar ondan istiyoruz biz.
Tramvay mı?
Tramvay istiyoruz. Biz ondan istiyoruz kuzum. Sizden isteyen bu.
Nevşehir'in en büyük sorunu nedir?
Vallahi ben buralı değilim ki. Ben Derinkuyuluyum.
O zaman Derinkuyu'dan bahsedelim. Sizce Derinkuyu'nun en büyük sorunu ne?
Derinkuyu'nun en büyük sorunu işsizlik. Ondan sonra işçiler ondan sonra pek işe gidemiyorlar. Sorun o oluyor yani.
Nevşehir'in en büyük sorunu. Allah abla, Nevşehir'in çok sorunu var. Başta altyapı olmak üzere zaten. Her gelen bir yol yapıyor. Yaptıklarında da bitmiyor zaten. Nevşehir'in sorunu çok. İnşallah yeni başkan da bu sorunları halleder.
İnşallah diyoruz. Peki altyapıdan başka ne gibi sorunları var sizce?
Altyapıdan başka bence çarşıya bir kapalı otopark şart. Çünkü yol kenarları görüyorsunuz. Tek şerite dönüyor. O da iyi değil bence.
Sizce Nevşehir'in en büyük sorunu ne?
En büyük sorunu para.
Biraz daha açabilir miyiz bunu peki?
Bir arkadaş da cevaplasın da. Önce sen. Yani en büyük sorunu olarak bilemedim. <laughs> En büyük sorun... Yok abla, cevap yok.
Herkesin birbirini tanıması.
Neden böyle düşünüyorsun peki?
Bir olay olduğunda herkes birbirini tanıması.
Yani tanımaması daha mı iyi olurdu?
Aynen. Herkes kısa bir süre içinde birbirini bulabiliyor. <laughs> Böyle bir sıkıntı oluyor.
Vallahi kızım <laughs> ben Nevşehirliyim ama bilmiyorum sorununu, burada kalmıyorum çünkü Ankara'da kalıyorum.
Peki sizin bir cevabınız var mı?
Canın sağlığı kızım, ne diyeyim?
<laughs> Nevşehir'in sorunu ne olabilir?
Ya böyle altyapısı olsun, mimari olsun.
Kalmadığım için altyapısından şundan bundan haberim yok. Anladın mı?
İşsizlik.
Bu kadar mı? Başka bir şey var mı eklemek istediğiniz?
Ne hususu araştırma yapıyorsunuz?
Efendim?
Ne hususu araştırma yapıyorsunuz?
Hangi sorunları olduğunu düşünüyor, hangisinin çözüm bulunmasını istiyor? Bunları soruyoruz, araştırıyoruz.
Vallahi epeyden beri ben Nevşehir'den uzaktayım, İstanbul'dayım. Şu anda ne sorun olduğunu pek bilemiyorum. Başınızı ağrıtmak istemiyorum yani.
Otobüs problem bence ya. Otobüsler çok kalabalık oluyor. Onun için daha uzun bir otobüs yapabilirler bence.
Vallahi şu anda Nevşehir'in en büyük sorunu işsizlik. Görünen o insanlar kepaze. Bir yer açılsın da bir iş kuru açılsın, bir yerler açılsın, bir yerlere en azından her haneden bir kişi girsin ki istikrar olsun diye. Sonrası yani malum virüs var. Virüsten dolayı zaten görüyoruz çarşıyı ya, millet şey gibi. Ekonomik sıkıntılar üst düzeyde şu anda. Yani en büyük sıkıntı bence şu anda işsizlik ve iktidarsızlık diyorum yani.
Nevşehir'in en büyük sorunu görüyorsunuz. Trafik. Maalesef hiç araç kullananlar ki saygı göstermiyor. Bakar mısınız? Özellikle ben dolmuşa binen birisiyim. Taşıtım yok, arabam yok. Maalesef o dolmuş şoförlerine çok hak veriyorum. Hani söyleniyorlar ama çok haklılar gerçekten trafik sorunu. Bunu Rasim Arı halledecekti, el katmıştı. Maalesef onun da görevinden ettiler. Onun için bundan sonraki belediye başkanına havale edelim, o yapsın.
Pandemi yani işte pandemi, para sorunu bunlar yani.
Peki şimdi pandemi tüm Türkiye'yi ve dünyayı etkisi altına alan bir durum. Bu konuyu daha böyle Nevşehir'e indirgersek eğer, Nevşehir'imiz hakkındaki problem sizce nedir?
Yani şöyle diyeyim, pandemi aslında bu dönem biraz zorlu geçti. Yani vakalar arttı, yasaklar kalktı, okullar açılmaya başladı yavaş yavaş. Yani bu kadar. <chuckles>
Nevşehir'in mi? Nevşehir öbür giden belediye reisi iyi asfalt yaptı sağ olsun, Allah razı olsun ondan. O adamdan. Sanayi manayi tüm kaldırım taş. Hep arabalar ses yapıyor. Takır takır diyor kızım. Siz de gitseniz, çekseniz orada görürsünüz dükkanlar. Sorsanız da aynı ben dediğimi diller. Oranın bir asfalt yapılmasını istiyorlar. Ondan.
Dükkanın var da ondan değil mi ya?
Yok ya dükkanda ne alakası var? Dükkanda.
Sizin de düşüncelerinizi alalım.
Yok, ben bir şey bilmiyorum.
Söyle baba.
Ben buralı değilim.
Nerelisin lan? Korktun mu?
Abuşağlıyım ben.
Avşalım.
Peki sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok başka bir şey yok. Bu belediye reisi bu izlere çalışsın, Türkiye'nin Nevşehir için uğraşsın. Oğlan uğraştı ama Allah var.
Peki sizce Nevşehir'in en büyük sorunu ne?
Bilmiyorum.
Peki Nevşehir'e ne yapılmasını isterdin?
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. 3 Mart Çarşamba günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık -3, en yüksek sıcaklık 9. Acıgöl en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 9. Avanos en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 13.
Derinkuyu en düşük sıcaklık -7, en yüksek sıcaklık 9. Gülşehir en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 14. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 9. Kozaklı en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 9. Ürgüp en düşük sıcaklık -6, en yüksek sıcaklık 11. 2 Mart Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Uzer ve Kadıoğlu Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Feralan Eczanesi, Gülşehir Meltem Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Aydan Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla altın ve döviz fiyatları. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız. Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkez tarafından hazırlanan ana haber bültenin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.